Gerekiyor. Bütünüyle pırıl pırıl temizlenebilir ama o da doğru karşılanmıyor.
Hocam.
Son oluşan temizlenmesi gerekiyor. Onu biz bir dönem yaptık ama yani tekrar tekrar.
Bir Sphinx böyle bakın hep çukurlar içerisinde yapılmış. Onu net olarak tespit ettik kazıda. Hatta kırık parçaları bile biz atmadık. İleride onlar da belki üç boyutlu taranarak kırılma aşamaları, yapım aşamaları bu şekilde anlaşılabilir. Tabii İmparatorluğu döneminin özellikle Sfenkslerinde yüz çok daha geniş, biraz daha bebeksi bir yüzü var. Bu imparatorluk döneminin genel sanat anlayışını yansıtıyor. Yani stil kritiği açısından da aslında oranlar, üslup imparatorluk dönemi tekniğini
Peki bunların son halini kendi ustaları yerinde mi veriyordu yoksa oradakiler mi veriyordu?
Ustalar veriyor. Yani ustalar da bu bölgenin ustaları.
Bunu oyan Bunu diyelim oydu götürdü ya şey yerine.
Evet.
Gittiği yerde yine bu usta gidip takip Mi yapıyor?
Tabii tabii. Ustalar yapıyor. Ustaların
Bitmiş hali yok mu?
Antep'te var.
Bitmiş hali efendim aslında o bitmiş hali ama geç, daha bir geç bir dönem. Bunların bitmiş hali yok.
Buradaki usta mı gitti orada detayı veriyor yoksa Hattuşa'daki usta mı detayı veriyor?
Tabii tabii. Evet. Yok, yok. Hattuşa'da usta yok. Ustalar hepsi bu coğrafyada. Hattuşa'daki ustalar buradan gitmiş ustalar. Yani Hititler hatta buradaki yerel krallara mektup yazıyorlar. Lütfen bize heykeltıraş gönder diyorlar. Bizde biliyorsun usta yok diyorlar.
O zaman hocam sen şöyle diyorsun. Burada bir uygarlık kurulacaktı.
Evet.
Belli hazırlıkları yapıldı ama kurulmadan bitti.
Evet. Çünkü
Bu yani burada hazırlanmış, sonra başka yere götürülmüş, yapılmış hali yok bunların.
Yok Sayın Hocam.
Tamam, bunun hikayesi böyle.
Bunlardan bir de Kuzey Suriye'de Sakizler diye literatüre girmiş ama Sekizler köyü.
Hani şöyle bir şey var da o hikaye yanlış o zaman. Hani burada bir heykel atölyesiydi. Burada ham hali hazırlanıyordu, gönderiliyordu. Orada son haline veriliyordu.
Sayın Hocam, bu bilgiler değişti.
Bu değilmiş.
Bu değil.
Değilmiş.
Değişti.
Söylenen o.
Bu
Yukarıda bir kent.
Başkanım hikaye burada kaldı.
hikaye burası, bunlar bu uygarlığın heykelleriydi.
Evet.
Yapmaya başladılardı ama uygarlık kurulamadı ve kapandı.
Sayın Hocam hemen Tabii.
Bu değil mi? Hocam?
Şu tepenin üzerinde iki tane bina.
Evet.
İki tane bina yapmaya başlamışlar.
Bu daha özgün bir hikaye hocam.
Evet. Evet. Ve daha
Ötekinde bura bir yarım maden ocağı var, çıkarılıyor, hazırlanıyor, gönderiliyor. Öteki tarafta işleniyor. Öyle değilmiş. Buradaki şeylerin bir devamı yok burası yani.
Sayın Hocam bu bilgiler o kadar etkili oldu ki yakın zamanda Artı TV gelip burada bir belgesel çekti. 3 gün onlarla Bir belgesel çekimi yaptık.
Her gelişte bir başka hikaye çıkmıyor yani.
Yok, bu artık netleşti. Şimdi
Şöyle yani burada çalışan bir arkeolog grubu var ve makaleler yayınlanıyor ve bir şey, evet, bitti yani.
evet. Tabii 25 civarında yayın yaptık.
Hikaye böyle.
İngilizce, Türkçe hikaye artık değişti, netleşti.
Evet. Netleşti. Evet.
Yukarıda 200 hektarlık bir kent planlanmış. O yüzden bu kadar çok heykel yapıyorlar.
Anladım. Evet.
Ve bu dönemin tapınaklarında da yeni bir gelenek, yeni bir mimari gelenek. Yüzlerce heykeltıraşlık eseri tek bir tapınakta kullanılıyor. O yüzden çok üretim yapılmış.
Bakanım burada şöyle de bir hikaye var bak. Neden bu uygarlık yok oluyor? Susuzluktan dolayı yok oluyor.
Susuzluk, evet. Çok güncel.
Suyumuzu biz kullanamazsak, yani iyi şey yapmazsak, bunun hikayesi böyle aslında.
Çok güncel, evet. Doğru. Tam, tam şu an bir güncel.
Evet. Tam şey hikaye.
Küresel ısınmayı anlatıyor.
Evet yani.
Tabii
Bunu böyle böyle şey yapmak lazım, anlatmak lazım.
Sayın Hocam, tabii bu bölge nispeten bereketli Anadolu içlerine göre.
Tamam.
Orta Anadolu Hititlerin çekirdek yaşam bölgesi ve burası daha kurak bir bölge. Yani kuraklıktan en çok etkilenen Orta Anadolu. Ben özellikle erken Cumhuriyet dönemi kayıtlarına baktım. 1930'lu yıllarda böyle bir kuraklıkta Orta Anadolu'daki küçükbaş hayvanların %87'si ölmüş.
Yok.
İnsanlar açlıkla sıkıntılar yaşamışlar.
İnelim hocam direkt.
Bitti mi?
Ha.
Şurada bir savaş arabası.
Arabamız var, savaş arabası. Bu da o taş araba.
Evet, bütün heykel üretiminin bütün aşamalarını burada insanlar görebiliyorlar.
Öğle saatlerinde netleşiyor ama. Öğle saatleri güneş tepeden vurduğu için.
Savaş arabasının tekeri de yapılıyor.
Arkada bir şey yok.
Yok, arkada üçüncü parça için.
Güneş oradan vurduğu için biraz şey oldu.
Sayın Hocam, bir savaş arabası tekerleğini görüyorsunuz. Burada tabii ışık biraz kötü ama atın kulakları, yüzü, yuları. Burada
Selim şöyle yakın çek böyle. Arkadan gel şöyle.
üstte bir köpek var.
Güneşi de alma. Hoca gösteriyor. Evet.
Köpeğin kulağı ağzını açmış.
Şu ne?
Bu bir geyik. Başını arkaya çevirmiş.
Ha, geyik. Evet.
Geri bakıyor. Evet. Bir av sahnesi.
Geri mi bakıyor?
Başını evet arkaya çevirmiş.
He.
Ayakları.
Ayakları. Evet, ayakları.
Altta bir kuş. Bu büyük ihtimalle bir şahin. Bu dönemin özellikle aristokrat etkinliği bu av, avcılık.
Ava çıkmış.
Zenginlerin evet şeyi. Ama
Geyik var, at var,
Altta da bir düşman var.
evet.
kuş var.
Altta bu şahin büyük ihtimalle.
Şu ne?
Bu düşman askeri. Aynı zamanda düşmanı da aşağılamak için genellikle çıplak gösteriyorlar.
Evet.
Ve atın ayakları altında düşman askeri.
Geyik var, şahin var, köpek
Evet. Evet.
Düşmanları kim o devirde Hititlerin?
var.
Efendim, Hititlerin tabii çevrede birçok farklı topluluklar var. Hurrilerle, Luvilerle savaştıklarını biliyoruz. Hatta Hititler Hititlerle savaşmış. Bana göre
Kendileri.
Değişen bir şey yok.
Karkamış'la bile ters düşmüşler. Karkamış Hititlere bağlı.
Şu da arabanın tekeri galiba değil mi?
Evet, evet.
Teker bu.
Üçüncü parça işte.
Üçüncü parça muhtemelen ya İngiltere'de ya Almanya'da.
Ya da kırıldı.
Evet.
Parçamızı istiyoruz.
Evet, parçamızı istiyoruz.
Eksik parçayı.
Hocam o taşların
Eksik parçayı.
Parçayı bulan haber ver.
altında kazdıkça yeni şeyler çıkıyor.
Aranıyor.
Kazdıkça çıkıyor. Hocam bunları
Ama bu yani aşağıda kalmamış. Bu alıp götürüyorlar. Burası artık müze alanından çıkar şeye dönüşür.
Nasılsın abi?
Burada da bir heykel var galiba.
Buyur abi.
Bir de ortada
Yani nasılsın, iyi misin?
Yine Beyaz ablam aradı bugün.
Evet. Evet.
Dedi ki Sayın Çay birkaç yıldan bu yana işsizdir.
Evet, hangi üniversiteye bitirdin sen?
Buraları keşfedecek, gelecek.
Dersin alım olduğu zaman elbette senin kızını alırız abi.
Valla sizi bekliyoruz başkanım. Size
Ama şu an alımımız yok. Alım olunca inşallah öncelik veririz.
Gideriz ama içlerin başındaydık orada. 3 yıl çalışıyorlardı. 10 tane kız da hepsinin altında iş yapıyorlardı. Bu iş kaptanın kadınız.
Bir defa ile belediye ile belediye.
İşte belediyenin içi dolu şirketler üzerinden. Şu an Arkeoloji Enstitüsü'nde Şaban Hoca'ya söylersen.
Evet, öyle yapacağız. Ayın 17'sinde 17 Kasım'da şey yaptılar.
Hı, randevu aldım.
Evet, başkanım bu taraftan.
Tamam. Sen bana bir rapor yaz da ben şirketle yazayım onu. Evet. Tamam. Ona yaz diyorum. İskenderun'da gitmişim. Bir talimat yayınladım. Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım, bir maruzatım var.
Nasılsınız? Buyurun.
Size ulaşmak için ulaşamıyoruz.
Buyurun.
Ben bu köylüyüm. Gaziantep Osmaniye arası minibüs çalıştırıyorum.
Bu yerde çalışıyorum.
Dayı kayda bastım deme dayı.
Yok yok. Kamis miydi? Tamis miydi? Neydi? Tahmis. Kastel, Kastel. Evet. Hocam teşekkür ediyoruz. Sen her yıl gelip burayı kazıyorsun o zaman.
Sayın hocam yok. Kazı çalışmaları bitirdik.
Bitti.
Artık tanıtım
Artık Evet.
Abi set set olması güzel olmuş ya.
Hangisi? Aha. Evet. Al bir tane al.
Eyvallah.
Bizim bir Sadık meşhur gazetecimiz.
Yanımıza alalım, yanımıza alalım.
Çünkü hortum ahana. Hortum alır mı? Yok. Yok. Aa, beyaz hortum getirdiler tamam.
Şu Suriyeli
Bir de şurada beni çekene. Daha beni bıraktı.
Abla birazdan öğrenciler gelecek, patatesi yapacağız. Patatesi yapmaya
Kolay gelsin, elinize sağlık.
Oğlum başkanınızı kovalasanıza.
O yukarıda kalıyor yukarıda.
Böyle dedim ne diyeceksin biliyor musun? Büyük başkan burada diyecek.
Sen beni aramışsın, ben de seni aramışım. Açmamışsın.
Başkan bindi mi arabaya?
Bilmiyorum. Beni bir yok.
Lan katmer geliyor. Nerede lan bu? Katmer.
Burada yok.